Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Tinkercad'le ilgili bir şey göstereceğim. Arkadaşlar, Google'da bayağı bir araştırma yaptım. Buldum. Arkadaşlar, Tinkercad'de farklı arkadaşlarınız varsa onlardan bir şey kopyalayıp getirebiliyormuşsunuz. Arkadaşlar, bakın mesela şimdi ne yapacağım? Mesela ne varmış? Bak. Ben arkadaşımın hesabına geldim. Bakın böyle şeyler yapmış. Bak mesela bak şu. Arkadaşlar, güzel güzel bir şey yok ki denk gelen. Bakın mesela şu. Bakın arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Bakın arkadaşlar. Şimdi mesela arkadaşım şunu yapmış. Bakın. Bakın arkadaşlar. Şunu düzenle diyoruz. Bunu düzenle diyoruz. Tabii Tinkercad'de siz yeni bir hesap açmanız lazım. Bakın. Arkadaşlar. Bu yerle. Nerede acaba? Evet arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şurada iki tane kare var. Buna tıklıyoruz. Arkadaşlar bakın. Şimdi buradan kaydet ve çık yapıyoruz. Çalışmanız bak. Bakın arkadaşlar, çalışmanız kaydet. Arkadaşlar, bunu arkadaşından gizli yapmanız lazım. Yoksa arkadaşlarınız birazcık size GGS. Arkadaşlar bakın. Burada arkadaşımın bu arada bizim sırf olan öğrenciye tıklıyoruz arkadaşlar. İşte bu arkadaşımdan bir şeyler almak istiyorsanız bakın arkadaşlar. Böyle çok hızlı yazacağım. Yani aklınızda tutabilirsiniz. M, Q, Q5, B, Q. Arkadaşlar artık aklınızda tutabilirsiniz. Sonra buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Ben kendi adımı yazacağım. Hemen arkadaşlar buradan benim deyince bakın böyle size hesabınızı atıyor. Arkadaşlar bakın şimdi bakın yeni oldu. Bak 3D tasarım diyoruz buradan. Ve bakın arkadaşlar bu var. Bakın. Buna bastım mı burada bir yerde yüklenecek. Nerede? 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 Bakın arkadaşlar burada bakın. Arkadaşlar ama birazcık değişik bu. Bakın arkadaşlar yaptım.
Arkadaşlar, böyle videolar için daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de yorum yaparsanız çok iyi olur. Görüşmek üzere. Bay bay.